Beyrut bu gece de İsrail bombalarının hedefi oldu. İsrail Ordu Sözcüsü Adri, İsrail savaş uçaklarının Lübnan'ın başkenti Beyrut'un yanı sıra diğer bölgelerinde ve Bekaa Vadisi'nde silah üretim tesisleri, bir fırlatma sahası ve diğer askeri altyapıyı hedef aldığını iddia etti. Adri, İsrail'in Güney Lübnan'da yetmişten fazla hava saldırısı düzenlediğini açıkladı. İsrail ordusu Hizbullah'ın lojistik karargahı komutanı Süheyl Hüseyin Hüseyni'nin Beyrut'taki saldırıda öldürüldüğünü duyurdu. Hüseyni'nin komutasındaki karargahın Hizbullah'a bağlı lojistiği denetlediği ve örgüt içindeki çeşitli birimlerin bütçelendirilmesi ve yönetiminden sorumlu olduğu ifade edildi. Karargahta hassas güdümlü füzelerin üretiminden ve Lübnan'daki silahların depolanması ve taşınmasından sorumlu olan Hizbullah'ın araştırma ve geliştirme biriminin de bulunduğu aktarıldı. Hizbullah'la sekiz Ekim iki bin yirmi üçten beri kontrollü çatışmalara devam eden İsrail ordusu, yirmi üç Eylül'de Lübnan'ın güney kentlerinin yanı sıra Bekaa ve Baalbek bölgelerine yüzlerce hava saldırısı düzenledi. Lübnan Sağlık Bakanlığı sekiz Ekim iki bin yirmi üçten bu yana yüz dördü çocuk ve yüz doksan dördü kadın olmak üzere toplam iki bin seksen üç kişinin öldüğünü açıkladı.